Babayım, erken yaşta evlenmeye karşıyım. Bunun için mücadele ediyorum.
Çocuk yaşta erken ve zorla evliliklerin önlenmesine yönelik BM Ortak Programı 5 tane UN Ajansı tarafından ortak olarak yürütülüyor. UNICEF, IOM, UNFPA, UN Women ve UNHCR tarafından birlikte yürütülüyor ve İsveç Uluslararası Kalkınma Ajansı tarafından destekleniyor. Çocuk yaşta erken ve zorla evliliklerin önlenmesinde hem önleme hem müdahale çalışmalarında erkeklerin katılımı, dahil olması, onların tutum ve davranışlarının değişiyor olması çok önemli. Biz de bu nedenle özellikle erkeklerin, babaların, oğlan çocukların, genç erkeklerin katılımını sağlamak, toplumda farkındalık yaratabilmek ve erkeklerin tutum, algısını, davranışlarıyla ilgili dönüşüme destek olabilmek için Anne Çocuk Eğitim Vakfı ile çalışmaya başladık. Bu neden önemliydi? Çünkü erkeklerin ve babaların en temel rollerinden birisi de çocuklarını koruyabilmek, çocuklarının geleceğini koruyabilmek, çocukların geleceğine sahip çıkabilmek. Onların eğitime devam etmelerini sağlamak, çocuklarının şiddetten, ihmalden, istismardan korunmasını sağlayabilmek. İşte bu yüzden babaların, erkeklerin babayım, çocuğumu erken yaşta evlendirmem, babayım, çocuğumu şiddetten korurum, babayım, çocuğumun geleceğine sahip çıkarım demesini ve buna canı yürekten Türkiye'nin her yerinden seslenmesini istedik AÇEV'le birlikte. Ve gerçekten de bizim bu isteğimize, bu mesajımıza Türkiye'nin birçok yerinden babalar, erkekler destek oldu.
Erken yaşta evliliklerin çocuğuma vereceği zararı biliyorum. Yani benim kız çocuğum var. Hem psikolojik açıdan hem de sağlık açısından çok önemli yaralar açacağını biliyorum ve farkındayım. Bu yüzden buna çok önem veriyorum ve olabildiğince insana duyurmaya çalışıyoruz. Kırsal kesim insanlar dahil olmak üzere herkese bu işin önemini anlatmaya çalışıyoruz. Babayım, erken yaşta evliliğin çocuğuma vereceği zararları bilirim adlı. Siz evcilik oynayacağı yaşta bu çocuğu evlendirirseniz o çocuğun bütün hayallerini yıkmış olursunuz.
Erken yaşta evliliklerin önlenmesiyle ilgili AÇEV'in düzenlemiş olduğu broşür, afiş, pankart, tişört gibi materyalleri esnaf ziyaretleri yaparak, kahve ziyaretleri yaparak tanıtımını yaptık. Mesela bir berbere gittiğinizde bu nedir diye merak eden bir insan bunu araştırma fırsatı buluyor. Yani erken yaşta evlilik nedir, zararı nedir diye bir araştırma, yazıyı okuyor ve siz o babaya da dokunmuş oluyorsunuz.
Erken evlenmeye her türlü karşıyım yani ben. Ne olursa olsun. Genç yaşta evlilik, bunları hep karşılaşıyoruz, hep görüyoruz. Yani olan kız çocuklar ne oluyor? Yazık yani anneleri oluyor.
Küçük yaşta evlendiği için hayatı göremiyor. Her şey toz pembe geliyor, kişiliği oturmadığı için daha sonra kişilikleri değişebiliyor. Babayım, erken yaşta evliliğe karşıyım, bu yolla gönüllüyüm. Yani ben bu tişörtü giyerek, işte çay tabağını kullanarak bir farklılık yaratıyorum.
AÇEV'den aldığımız destekle çeşitli afişler hazırladık. İlçemizdeki birçok iş yerinde bunun asılmasını sağladık ve aynı zamanda da ilçemizdeki çeşitli bürokratlarla görüşüp bu konuda desteklerini aldık.
Öğretmen olarak ben şunu biliyorum. Yani çocukların 18 yaş altındaki bireylerin çocuk olduğunu, duygusal olarak, zihinsel olarak gelişimlerini tamamlamadığını biliyorum. Bu nedenle bu çocuk yaşta evlilik meselesi ciddi anlamda bu toplumda yaygınlaşması gereken ve önlenmesi gereken bir mevzu. Burada özellikle bu tarz bir çalışma yürüttüğümüz için çok takdir topladık biz esnaflardan. Hocam özellikle bu erken yaşta evliliğin zararlarını bilen, kendi ailesinde erken yaşta evlenmiş veya kendi çocuğu evlenmiş esnaflarla da karşılaştık. Her türlü çocuk hakkı ihlali suçtur. Çocuğun bütüncül gelişimini olumsuz etkiliyor. Bu da çocuğun bütüncül gelişimini olumsuz etkileyen bir durum olduğu için bunu engellemek gerektiğini vurguluyoruz biz.
Bu yaştaki çocukların evlendirilmeye değil, eğitime ihtiyacı var. İlgiye ihtiyacı var. Önce oyun, eğitim, yani bir takım şeyler öğrenmeden evliliğe kalkışmak bence yanlış. Ve burada en büyük etken de anne baba. Yani anne babalara söylüyorum, rica ediyorum. Çocuklarını ilgisiz alakasız bırakmasın, erken yaşta evlendirmesinler.
Ben çocuk haklarına saygılıyım ve ben çocuğumu erken yaşta evlendirmem, ben babayım sloganından dolayı burada müşterilerimiz tabii ki sordu. Genelde biliyorsunuz ki her şeyin başı eğitim. Eğitim olmadan zaten biz hep mahkumuz bazı şeylere.
AÇEV'in hazırlamış olduğu bazı tişörtler, berberler için hazırlamış olduğu önlükler, penuarlar, bunları dağıtıp bunları kullanıp buraya gelen babaların bunun farkına varıp bununla ilgili biraz sorular sorması, en azından kafalarında bir soru işareti yaratmak için uğraşıyoruz. TÜİK'in yaptığı 2016'da bir çalışma var. Orada 27.600 tane 16-17 yaş bireyin, çocuğun evlendirildiği bir gerçeği var. Evlendirildiği bir Türkiye var. Erken yaşta çocuklarımızı evlendirmeyelim çünkü 20-25 yaş gebelikleriyle 15-18 yaş gebeliklerinde çocuk doğumlarındaki ölüm oranı çok yüksek oranda. Kadınlarımızın toplumsal yaşama katılımını engelleyen bir etken.
Ben evlenmediğim halde bilinçli bir şekilde çocuk büyütmelerinin farkına varılmasını cani gönülden çok istiyorum. Erkek kuaförü olduğum için gelen tüm müşterilerime, genç kesime hepsine de bunların bilgisini vermeye devam edeceğim.
Hangi esnafa götürdüysek sıcakkanlı karşıladı. Mesela götürdüğüm iki esnaf kız çocuk babasıydı. Hemen olaya sahip çıktılar. Hemen posterlerimizi biz astık. Onlarla beraber astık posterlerimizi. Döndük hatta baktık güzel mi olmuş, yamuk mu olmuş, onları düzelttik falan.
Eskişehir İlgili Babalar ve Anneler Platformu olarak biz erken yaşta evliliğe çok karşı bir platformuz. Kendi aramızda da bu konuyu tartıştık. Yani biz bunu neden savunmalıyız, niçin savunmalıyız? Ben kesinlikle insanların kendi hür iradesiyle, bir zorlamayla, bir baskıyla değil, istediği zaman kendini hazır hissettiğinde evlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Her berber ve kuaförün camına erken yaşta evliliği karşıyım posterini astık. Bu posterleri AÇEV destekli geldi bize. Muhtarlar, alışveriş merkezleri, çay ocakları, babaların daha çok bulunduğu ortamlara bunları görünür hale getirmeye çalıştık. Aynı zamanda radyo programları yaptık. Erken yaşta evliliğe karşıyız. Neden karşıyız? Bunları açıkladık insanlara. İlk başta hediye olarak götürdüğümüz tişörtleri bile bizi bir sokak satıcısı sandılar.
Biz Berberler, Kuaförler Meslek Odası Eskişehir olarak, ben Fethi Özkara olarak erken yaşta çocuklarımızın evlenmemesiyle ilgili olan Broşürlarımızı daima masamızın üstünde bulundurarak ve görsel resimlerle ve ziyaretlerde, etkinliklerimizde sürekli paylaştık. Gazete haberlerimizde, sosyal medyamızda bütün gelen ziyaretçilerimizi, o anki ziyaretçilerimizi hepsinde görsellikleri yayınladık. Esnafımızı ziyaret ettik, esnafımıza bunları anlattık. Erken evliliğe hayır denilmesiyle ilgili, neden hayır denilmesiyle ilgili de bilinçlendirmeler yaptık. Bu da bizim için onur verici bir şeydi. Eğer bu çalışmaya destek verebildiysek, destek verebiliyorsak ne mutlu bize.
Biz aslında erken yaşta kız çocukların evlendirilmesi üzerinden bir kampanya yürütüyoruz ama burada sadece mesele kız çocukları değil, aslında erken yaşta evlendirilen tüm çocuklar. Ben mesela çocukluğunu yaşayan bir insanım. Sokaktaydım, arkadaşlarımlaydım ama bir çocuğun çocuk yaşta gebe kalması, çocuk yaşta eve hapsolması, baskıya uğraması, cinsel istismara uğraması, bunlar aslında sadece toplumsal olarak karşı durmamız gereken şey bir insan hakkı ihlali. Dünyayı güzelleştiren şey bence çocuktur. Çocuğun olduğu yerde mutluluk vardır, çocuğun olduğu yerde sevinç gözyaşları vardır. Erken yaşta evliliğe hepimizin aslında bir tepki koyması gerekiyor. Çocuklara çocukluğunu vermeliyiz, hediye etmeliyiz diye düşünüyorum. Bu faaliyet o anlamda çok önemli. Yani biz bunu artık konuşulabilir, tartışılabilir, günlük sohbet içerisinde de konuşulabilir hale getirdik. O açıdan bu kampanyayı çok önemsiyoruz. Elimizden geldiğince de çalışmaya devam ediyoruz.
Ben de bir kadınım, anneyim, bir kız çocuğu annesiyim. Erken evlilik yaşlarına karşıyım. Kesinlikle bu tür çalışmalara da sonuna kadar desteğim. Posterimizi astık. Posterimizi gelip okuyan ve de soran, bu nedir diye soran toplumumuzun ileri gelen yaştakileri en çok dikkatini çekenler için de bu toplumun kanayan yarasına da ufak da olsa bizim de bir katkımız da oldu.
Bizim hayalimiz mutlu çocuklar. Çocuk eğer küçüklükte mutluysa, akranlarıyla doya doya oyun oynuyorsa, babasıyla, annesiyle güzel ilişkileri varsa zaten onun kötü olma şansı yoktur. Mutlu bir çocuk olur. Mutlu çocuklar kolay öğrenir. Öğrenirse kapasitesini çok iyi kullanır. Ve ülkemizin ve dünyamızın ihtiyacı olan belki değerli kişilikler ortaya çıkar.
Erken yaşta çocuklar evlendiğinde toplumda bir defa sağlıklı nesiller ortaya çıkmaz. Yani dünyaya gelen çocuk bir defa çocukluğunu yaşayamaz. Ona sevgi verilemez, belli bir ortam hazırlayamaz. Kendisi çocuk nasıl o çocuğu yetiştirecek? Yani doğacak çocuk bile toplumda sorun hale gelecek. Kızlarla erkekleri ayırmamamız gerekir. Yani o da çocuk, kız çocuğu nasıl yaşıyorsa erkek çocuğu da aynı sorunları yaşayacaktır. O da çocuktur. Düşün, genç yaşta baba olacaktır. Babanın ne olduğunu bilmiyor. Yani bu sorumluluğunu alıp üstlenemez. Yani baba olamaz. Erken yaşta evlilik aynı zamanda bir cinsel istismardır. Bir ara caminin işte girişine afişleri astım ve orada imamla görüştüm. Ve imam erken yaşta evliliğin yanlış olduğunu bana söyledi. Ondan sonra oturduk tabii kampanyayı konuştuk. Çok güzel geri dönütler aldık. Mesela Tonya ilçesinde kampanyayı yaptığımda ben çay ocağının önünden geçerken çay ocağındakiler bağırıyordu. Kerim Hoca gel bize anlat işte bu erken yaşta evliliğin zararlarını. Bu nedenle bu kampanyada yer aldım, bu kampanyada gönüllüyüm ve bu kampanyayı yürütmek için elimden geleni yapmaya hazırım ve devam edeceğim.
Afişlerin asılmasında hiç tereddüt etmedik. Çünkü erken yaşta çocukların evlendirilmesine karşıydık. Bu yüzden hemen astık ve destek olmak istedik. Bu konuda bir farkındalık yarattığımıza inanıyorum. Hiç bilmeyenlerin bu konuda bir bilgi sahibi olduklarına inanıyorum.
Kız çocuklarımız erken yaşta değil de işini eline alıp kendi ayaklarının üstüne durup ondan sonra da evliliğe adım atması gerekiyor. Yani erken yaşta evlendiği zaman hem bağımsız olamıyor hem ileride işte geçim sıkıntısı, ekonomik sorunlar, böyle sorunlar olmaması için yani ben erken yaşta evliliğe karşıyım.
Çocuk yaşta evliliklerin önlenmesi şu anda Türkiye'nin 20 ilinde ortalama baba destek programı bir parçası olarak bu uygulanıyor. Baba destek programıyla biz aslında 2665 babaya ulaşmışız. Seminerlerle de 3668 kişiye ulaşmışız. Burada hem anneler var, hem babalar var, hem kamu kurumlarında, sivil toplum kuruluşlarında çalışanlar da var aslında burada. Birçok gruba katılan babalar dediler ki ya ben aslında bunu çocuğuma bunu yapmam ben. Ama yakınımda yapanları biliyorum. Ya da benim annem zaten böyle evlenmiş. Benim ablam, benden büyük bir ablam vardı, böyle evlendiriliyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum, belki Ankara'da yaşıyorum ama benim köyümdeki birçok kız çocuğu aslında bununla riskle karşı karşıya. O yüzden büyük bir farkındalık yaşadıklarını fark ettik orada biz babaların. Sadece babaların kendisi değil, çevrelerine de gittiklerinde bir etki yaratacaklar babalar mesela. Bunu da gördük aslında.
Çocuk yaşta erken ve zorla evlilikler konusu dünyanın, Türkiye'nin ve AÇEV'in bir meselesi. Biz AÇEV olarak bu konuyu önemsemeye ve bu konuda çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bu konunun çocukların gelişimine olan etkisini biliyoruz ve farkındayız.